CHP geldiği zaman dediğim ki biraz önce işte camileri yıktılar, diskotek yaptılar. Bu ülkeyi Mustafa Kemal Atatürk kurdu. Doğru mu? Katılıyor musun buna? Neyi kim kurdu baba bu ülkeyi, cumhuriyeti?
Senin deden, senin baban kurdu.
Yok, öyle bir şey yok. Onlar hikaye. Senin baban da yoktu orada, senin deden de yoktu.
Ben Kemalci değilim.
Bak bak, bu adam Mustafa Kemal Atatürk dediğin adam.
Ben Kemalci değilim, boş.
Abi Kemalcisin değilsin değil. Bak biz burada Kemalci miyiz, değil miyiz bunu tartışmıyoruz. Biz burada hep bir paydada buluşmamız lazım. Ülke elden gitti.
Şu anda ülke elde mi gidiyor?
Gitmedi mi? Sen otur, sen Arap televizyonlarını bir açıp baksana ya. Hiçbir tane Arap televizyonu izledin mi? Bir tane Arap kanalını izlediniz mi?
Dur bir şey diyeyim.
İzledin mi? Bir tane Arap kanalı.
Azerbaycan'ı kim kazandı? Diyor onu.
Bak ben sana bir şey Söyle.
Ya bir dakika, Bir şey diyeyim de ondan sonra. Yine sen konuş.
Söyle.
1954'e kadar İngiliz askeri, Amerikan askeri, Fransız askeri bütün büyük şehirlerde devrim geziyordu. Senin deden asıyordu, benim dedemi asıyordu 1954'e kadar.
Evet.
Hilafeti kaldırdılar, ondan sonra çekildiler. Bunu biliyor musun?
Tamam.
Ha. Şu andaki adam ben takdir ederim.
Nerede oturuyorsun?
Kim başa gelirse takdir ederim.
Hangi semtte oturuyorsun?
Ben Güngören'de oturuyorum. He.
Güngören'de oturuyorsun. Bak İstanbul'u şu anda Arap televizyonlarında, bizim nasıl yerel televizyonlarımız var, ATV var, kanallarımız var, Show TV var. Arap TV'lerinde, Arap kanallarında, kendi yöresel kanallarında İstanbul'u parsel parsel satıyorlar.
Kim satıyor?
Kim satıyor? Aç da bak bakalım kim satıyor.